Ee, Ankara'da ikamet ediyorum. Ee, Yozgat'a gezmeye geldim bayram dolayısıyla. Yozgat'ımızın güzel ilçelerinden bir tanesi olan Çekerek'teyiz şu anda. Burası Çekerek Lavanta Adası. Ee, burası gerçekten turizme kazandırılması gereken çok mükemmel bir yer. Gezilip görülmesi gereken bir yer. Burada her yer mis gibi kokuyor lavanta. Ayrıyeten burada kolonyası ve sabunu da e, fabrikası olarak kurulmuş. Buradan e, Fuat Bey'e desteklerinden ve yardımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten e, herkesin gelip görmesi gereken mükemmel bir yer.
Yani her Yozgatlı'nın veya diğer çevre illerdeki arkadaşların şiddetle tavsiye ediyorum gelip görmeleri için. Doğa harikası bir yer, gezilmesi, gözü görülmesi gereken e, mükemmel bir alan. Yani e, gezip ve görülmesi gereken Yoz, her Yozgatlı'nın mutlaka buraya gelip buranın tanıtımını yapıp daha ilerilere e, taşımak için bir çaba göstermesinde en içten dileklerimle temenni ederim.
İsim soyisim.
Esma Şafak. İnternetten araştırdım. Çok güzel bir yer olduğunu duydum ve gelmek istedim. Çok turizmlik bir alan, çok güzel bir yer. Ee, uyku problemlerine falan çok iyi geliyormuş lavantalar. Anı olarak götüreceğim, deneyeceğim, test edeceğim. Çok güzel bir yer, çok iyi yani tatillik, tam gezmelik bir alan. Yani Tokatlıyım. Çok güzel yani. Tokat'tan geldim. Tatilim çok güzel geçiyor burada. Sizin de gelmenizi tavsiye ederim.
Evet, isim soyisim.
İsim soyisim Bekir Şafak.
Nereden geldiniz buraya?
İstanbul'dan geldim.
Lavanta Adası'ndasınız.
Evet, e, Tokat Zile Ayvalı Köyü'ne geldim. Oradan lavanta bahçesini duydum. Çekeren. Çok güzel bir yer. Herkesin gelmesini tavsiye ederim. Ma- manzara olarak on numara.
Nasıl buldunuz burayı?
Burada kolonya olsun, sabun olsun. Bunların yapıldığından dolayı da çok memnun oldum. Aynı şeyi Tokat'ta da yapılmasını tercih ederim, isterim. Ha, manzara desen çok güzel bir manzarası var. Herkesin de gelmesini tavsiye ederim. Çok güzel bir yer yani. Burayı duyduk. Geldik bu taraflara. Bayıldım yani. Manzara muhteşem. Lavanta desen herkes için çok güzel bir şey.